Konuşan Anne kanalından herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, bugün 6 aylık bebeklerinize güzel bir muhallebi tarifi vermek istiyorum. Oldukça lezzetli, hiçbir tatlandırıcıya da gerek kalmayacak. Eminim çok sevecek bebekleriniz bu tarifi. İlk önce bir cezve içerisine bir çorba kaşığı kadar pirinç unumu ekleyeceğim. Dilerseniz irmikle de hazırlayabilirsiniz bu tarifi. Daha önceden haşlamış olduğum bir gün kurusu kayısının suyu vardı. Bir çay bardağı kadar onu ilave ettim. Lezzetini, tadını versin diye, ekstra tatlandırmayacağımız için. Önce topaklanmasını giderip sonra ocağa alacağım ve muhallebimi hazırlayacağım. Muhallebimiz pişti. Şu kıvamı aldı. Çok kısa bir sürede pişiyor zaten. Kısık ateşte yapalım ve soğuk su ekleyelim mutlaka. Topaklanmaması için ve dibine tutmaması için yaptığınız tencerenin ya da cezvenin. Muhallebim ılıdıktan sonra içerisine daha önceden pişirmiş olduğum bir adet gün kurusu kayısımı ezmiştim ve çeyrek adet de muzum var. Güzelce meyvelerimi ilave edeceğim, karıştıracağım ve servise hazır hale gelecek. Dilerseniz bu tarifin içerisine bir adet rendelenmiş ceviz de ekleyebilirsiniz ama o zaman 8 aylıktan itibaren bebeklerinize verebilirsiniz, alerji yapmıyorsa eğer. Bu arada Konuşan Anne kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolardan da anında haberdar olabilmek için çan işaretine basmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.